Alemimizde, bu da çok önemli. Alemimizde Allah kavramı, Allah nedir? Bir soru sorsan, Allah benim için nedir? Bu Allah benim için nedir sorusunu ne kadar doldurabilirsen aşkın olursun. Yani içkin, felsefeyi ilk önce kullanayım. İçkinle aşkın olursun. Yani enfüsüne dönüp kendini aşarsın. Allah benim için nedir? Doldurduğun zaman ne psikoloji sorunun kalır, ne ahiret endişen, ne de kabir korkun kalır. Bak, Allah benim için nedir? Sor kendini bu akşam. Allah benim için nedir? Allah bende ne ifade ediyor? Ben ona ne kadar muhtacım? Hayatımda ne kadar hakim? Bir soruyu sormak lazım. Gözümüz önündeki yaratılışa felsefe oluş der. Yaratılış yoktur der. Felsefe bu yaratıldı demez. Ne der? Oluş, hücreler evrildi, çevrildi, devrildi. Bunlar oldu. Aklı akılsız şeylerin bir araya gelmesiyle kurdukları bir düzenektir diyor. Aynı cümle onlardan aldım. Akıl diyor, akılsız denilen hücreler var ya, moleküller, atomlar, hücreler. Tamam ki akıl üstü değil. Bu aklı meydana getiren şeyler dimağdaki gri maddelere veriyor. İnsandaki merhameti, şefkati, haya, hayal, hayal, haya, edep, reddetme, kabul etme gibi özellikleri atomuna veriyor, ete veriyor, kemiğe veriyor. İnsanı cesetle ifade etmeye çalışıyor. Her şey maddedir diyor. Madde arkası yoktur. Ve kainatta yaratılış yoktur diyor. Ne varmış? Oluş varmış. Birbirine evire, çevire, devire akıl olmuş. Yani akılsız şeylerin bir araya gelmesiyle akıl olmuş. Körler bir araya gelerek göz olmuş. Sağırlar bir araya gelerek kulak olmuş. Peki sorayım. Sultanbeyli'nde 10 tane amayı, gözümü kapatıyorum. Belediye arabası var ya hani çöp arabası. Hani koyduğun zaman sıkıştırıyor böyle. 10 tane amayı sıkıştıralım çöp arabası gibi bir tost bir odaya. 10 tane amayı. Bir göz olur mu? 10 tane sağırı bir araya sıkıştırırsak kulak olur mu? 10 tane deliği bir araya sıkıştırsak akıllı bir adam olur mu? Olmaz. Ha, peki insanda var olan bu özellikleri maddenin fonksiyonu mudur? Eğer maddenin fonksiyonuysa 60 kiloluklar, kim 60 kilo geliyor? Hepsi aynı şeyi düşünmesi lazım. 70 kiloluklar da aynı şeyi düşünmesi lazım. 100 kiloluklar da aynı şeyi. Çünkü maddenin fonksiyonudur. 100 kiloluklar niye 60 kilo gibi düşünsün? Daha iyi düşünmesi lazım. Ama eğer öyle dersek öküz bize çemle atar ve çalım atar. Golü de koyar yani. Çünkü öküz 350 kilo geliyor.
Eğer sendeki özellikler maddenin fonksiyonuysa o küz senden akıllı olması lazım. Mesnevi Nuriye'de geçiyor. Eğer işitmek, yani işitmekten gelen, aa anlamadım, bir daha Allah Allah etkilenmiyor muyuz diyor seslerden. O kulağa verirsen şu kepçeye, o zaman eşeğin kulağı senden daha akıllı olması lazım. Başka? Birkaç tane kaldı, bitiriyorum. Biz varlığın içinden varlıklara bakarak düşünüyoruz. Dünyanın içine geldik. Dağlara, tepelere, elmaya, taşa, insana, sığıra, köpeğe, kediye, yılana bakarak düşünüyoruz. Bu kainat yapılırken kainatın dışında ve kainattan önce olması lazım değil mi Kur'an? Biz mesela bilgi yazıyoruz, tamam mı? Nereye baktım? Dağlara baktım, tepelere baktım, bir şeyler yaptım. Kainatın içinde olan insan kainata bakarak düşünüyor. Düşüncesinin malzemesi kainattır. Peki kalemi yapan kalemden önce olması lazım ve kaleme benzememesine göre bu kainatı Kur'an kainattan önce olduğuna göre bu kainat yaparken nereye baktı? Numune yok, model yok, patent yok, misal yok, madde yok, zaman yok, mukayese yok, taklit yok, numune yok. Ve ilk yaptı son. Hem biz düşünürken birbirimizin düşüncelerini ve varlıkların yapılarını ve sistemlerini kullanırız. Mesela fizikçi düşünürken falan fizikçi de böyle dedi diyor. Falan filozof da böyle dedi diyor. Falan coğrafyacı da böyle diyor. Yani biz düşünürken hem etrafımızdaki logo dediğimiz malzemeleri kullanıyor, dağları, tepeleri. Bir de insanların düşüncelerini kullanarak düşünüyoruz. İlk yapanın böyle bir malzemeleri yoktu. Bu kainatı ilk yapanın böyle bir malzemesi yoktu. Şimdi peygamberimize geliyoruz. Onu inkar edenlere şimdi gönderme yapıyorum. Bir ümmi bir zat. Ümmi bir zatın hayatını ve getirdiklerini çürütüp ortadan kaldırmak için bilim adamı, sözüm ona bilim adamı, felsefeci, inkarcılar bir araya gelip birbirine yardım eden bilim adamları kullanırız. Yani ümmi bir zatın düşüncelerini, fiiliyatını reddetmek, inkar etmek için sözüm olan o bilim adamları bir araya geliyor. Onu inkar etmek için.
Ümminin koyduğu davayı inkarcı bilim adamları bir araya geldikleri halde kaldıramıyorlar. Demek ki o zat Ustad ezelisinden ders alıyor. Bakın, ümminin koyduğu kuralları ve hayat felsefesini bu kadar insan bir araya geliyor, ümminin koyduğunu bilim adamı kaldıramıyor. Demek ki arkasından birisi yardım ediyor. Çünkü cahilin ortaya koyacağı ümmi okuma yazma hiç kimse ilgilenmez. Hiç kimse ilgilenmez. Felsefenin en çok takıldığı iki tane temel şey var. Bir, felsefede, dinsiz felsefede belagat yoktur. İki, mucize hiç ilişmez, dokunamaz. Belagat şu. Bazen din ağaç seviyesinde insanlara hitap eder. Bazen bizim hislerimize çıkar, Cenab-ı Hak girer. Bize hitap ederken bizim gibi düşünür, söyler bize. Ta ki anlayalım. Eğer Allah'ın konuşması, burayı kaçırmayın, Kur'an'ın konuşması insanın konuşmasına benziyor diyorlar. Dolayısıyla insanın düzmesidir diyor. Diyoruz ki ustad diyor, eğer diyor Allah kendisine yakışır tarzda konuşsaydı insan o kelama tahammül edemezdi, anlamazdı. Bir profesör ilkokul çocuklarına sınıfa girdiği zaman kendisine yakışır tarzda söylerse, konuşursa çocuklar bir şey anlar. Profesör ne yapması lazım? Profesör olduğu için eğitmen çocukların seviyesine indiği için profesördür. Ortaokula girse onların seviyesine girecek. Liseye girse, üniversiteye girse, yani suyu anlatırken mesela ilkokul çocuklarına suyun sıfatlarına bahseder. Islatır, şöyle yapar. Ortaokuldayken H2O'dan bahseder. Efendim lisedeyken gaz ve moleküllerden bahseder. Üniversitedeyken E eşittir mc kareden bahseder. Aynı yapının sistematik hakikat mertebelerinden bahseder. Sebebi bu profesörün ilkokul çocuklarına hitap ederken bir tanesi kenardan baksa, şuna bak ya bir de profesör diyorlar ya, cahili cahile bak ne biçim konuşuyor falan diyen adam cahil olduğunu göstermiyor. Çünkü profesörün konuşması kendisine yakışır değil, çocuklara uygun libas giydiriyor. Onlara uygun konuşuyor. Allah da bizimle konuşurken biz oluyor, bizim hislerimiz ve duygularımızı iyi bildiği için sanki oradan bize hitap ediyor gibi konuşuyor. Yoksa insan anlayamazdı. Şimdi bu kadar mukaddeme yaptıktan sonra 295'ten okuyor.
İşte eğer aklın evhamda boğulmamış ise anlarsın ki, aklın evhamda boğulmamışsa bazılarına evham göl gibi olur. Batak olur. Ömerli değil mi burada? Ömerli'ye bazısı cahil olduğu için çamur patağı bilmez. Girer, bir bakayım der, ayağını bir basar, batağa bastı mı doğru diptedir. Onu çeker. Yüzme bilsen de şansın yoktur. Bazılarına işte böyle okyanus bir göl gibi olur. Bazılarına da göl bir okyanus olur. Bazılarına okyanus göl gibi olur, ufak olur. İşte evham öyle bir şey ki, yani insanı içine aldığı zaman çocuklar bile ona gülecek bir teoriler veya düşünceler çıkartır. Basit basit şeylerle sarsılır gider. Mesela çok ilginçtir. İnsanlar niye mutsuzdur? Nasıl mutlu olur? Dünyaca meşhur, ismini zikretmeyeyim. Dünyaca meşhur Rus psikiyatrist, psikolog ve sosyologmuş. Karı koca ikisi. 3 cilt kitap yazdılar. Daha önce de söylemiştim size. İnsanlar niye mutsuzdur? Nasıl mutlu olurlar? 3 cilt kitap yazmış. Ama işte yaklaşık olarak 8 ay önce, bir sene önce mi neydi? İkisi karı koca intihar ettiler. Dedikleri yanlış değildi. Ama sözlerin içinde ruh yoktu. İnançsız.